Van'daki yaylalarda kadınlar süt sağmak için her gün kilometrelerce yol kat ediyor. Hayli zorlu olan bu yolculuk katır sırtında yapılıyor. Kervanı andıran görüntülerin ortaya çıktığı o zorlu yolculuk var. Şimdi sırada bu haberin ardından saat başında gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.
Kadınlar katır sırtında patika yollardan geçiyor. Yaylaya ulaşmak için çıkılan yolculukta vadiler aşılırken eşsiz bir manzarayla karşılaşılıyor. Zorlu yolculuğun adresi Van'ın Bahçesaray ilçesi. Koyun sağacak kadınlar önceden belirledikleri noktada bir araya geliyor. Katırlarla yaylanın yolu tutuluyor. Vadiler aşılıyor, bazı noktalarda yazın bile erimemiş kar yığınlarının üzerinden geçiliyor. Kadınların on kilometrelik yolculuğu yaylaya ulaşmalarıyla son buluyor.
üç saat süren bir yolculukta anca geliyoruz buraya. Çok zor valla, çok emek, emek isteyen işler yapıyoruz. Bazılarımız attan düşüyor, ayağı kırılıyor, bazılarının kolu kırılıyor. Bazen yürüyerek geliyoruz. Bazı günlerde o kadar toz oluyor ki rüzgar esiyor, koyunlarımızı bile sağmıyoruz. Mecbur gelmek zorundayız.
Zorlu yolculuk sonrası kadınlar bu kez de koyun ve keçi sağma telaşı yaşıyor. Hayvanlar tek tek sağılıyor, süt bidonlara dolduruluyor.
Bu bölgede biz kadınlar zaten hayvancılığı ayakta tutuyoruz. Biz olmazsak ayakta durmaz.
Berivan adı verilen süt sağan kadınların yayladaki mesaileri gün boyunca sürüyor. Hayvanların sağımı bittikten sonra yeniden katır sırtında köye dönülüyor.